İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Niğde Aşıkları projesi kapsamında Bor Ermeni Kilisesi'ndeyiz. Cığızların evi olarak bilinen binanın zemin katındaki Ermeni kilisesi sağlam taş yapıdır. Okul ve tekel deposu olarak da kullanıldı. Bir yangın nedeniyle tahrip olan bina hissedarları Sabri Cığızoğlu ve Hikmet Cığızoğlu hisselerini Bor Yardımseverler Derneği'ne bağışladılar. Dernek daha sonra hisselerini Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na bedelli olarak devretti. Kültür ve Turizm Bakanlığı kilise hisselerinin Maliye Bakanlığı'nda olan bölümünde alınarak müze olarak değerlendirilmek için girişimde bulundu. Şu anda restorasyonu devam eden kilise ve Cığızoğlu Konağı'nın müze olarak açılması için çalışmalar devam etmektedir. Orta mahalledeki Ermeni Kilisesi'nde üç nefli, üç apsisli plan şemasına sahip bir görünüm vardır. Eskiden tek katlı olan kilise sonradan şahıs mülkiyetine geçince çatısı kaldırılarak üzerine kat ilave edilmiştir. Cephe özgünlüğü büyük ölçüde kaybolan kilisenin ahşap kapısı orijinaldir.
Orijinal asma katta ve diğer iç duvarlarda on dokuzuncu yüzyıl geç dönem barok döşemeleri vardır. Orijinal asma katta ve diğer iç duvarlarda on dokuzuncu yüzyıl geç dönem barok süslemeleri vardır. Osmanlı döneminde neredeyse her köy, kasabaya kadar kilise vardı. Kurtuluş Savaşı sonrası Lozan Antlaşması ile kiliseler sınırlandı. Cumhuriyet döneminde sınırlı kilise kaldı. Yine Profesör Doktor Sacit Pekak, Kültür Bakanlığı Anıtlar ve Müzeler Müdürlüğü on altıncı yüzyıl araştırma sonuçları toplantısında Bor Ermeni Kilisesi ve üzerindeki konak hakkında şunları söylemektedir. Yörede anlatılan öyküye göre Borlu biri İstanbul'dan bir kız almıştır. Gelin İstanbul ve Boğaz hasretiyle olsa gerek kocasından Bor içinde geçen nehri gören yerde bir ev istemiştir. Bunun üzerine genç Bor'daki Ermeni kilisesi üzerine bir konak yaptırır. Bu konak bin sekiz yüz otuzlarda yaptırılmıştır. Günümüzde kilise ve konak boştur. Üç neftli, tonoz örtülü, bazilikalı planlı yapının batısında çapraz tonoz örtülü narteks, güneyinde bir pareklesiyon yer almaktadır. Doğudaki üç apsis düz bir duvarla sınırlanmıştır. Yapının içinde duvarlarda yer yer barok üslupta kalem işi bezemeler görülmektedir.